Geçen geldiğimde, geçen konser yapma bayağı uzaktaydık. Özür diliyorum, çok özür dilerim, pardon. Geçen geldiğimde çok uzaktaydık. Orada okudum. Bir de antik tiyatroda yapmıştık konser. Orada da okumuştum bu parçayı. Buraya geldiğimde havaalanından indiğim an, indim. Sen anladınız beni galiba. Olayı anladınız. Havaalanından indiğim an beni araçla alıyorlar. Takıyorum kulaklığı böyle. Şu mikrofonları kapatabilir miyiz? Onlardan dış sesler geliyor. Bütün muhabbetleri duyuyorum <laughs> burada. Kavga ediyorlar. Sen benim önüme geçtin, ben geçeceğim, ben göreceğim diye. Kız ne göreceksin? Sıfata bak Allah'ını seversen. Bu sıfatın nesini göreceksin? Annem bile diyor biz seni yapamadık diye. Sen neyin derdindesin ya? Vallahi öyle diyor annem. Oğlum diyor sen olmadın. Olsan bile benim sütüm sana yaramadı diyor. Doldurup babana içireydin bir tane daha olurdun oğlum diyor. Efendim? Bir daha duymak istiyorum onu. Benim de ona helal olsun. Tabii canım, anam bir tane ya. Anam bir tane vallahi. Anam WhatsApp'ı öğrenmiş, yemin ediyorum çok sıkıntılar çekiyor. Canımın içi yazmış. WhatsApp'tan. Bana eşşoğlu eşeğin oğlu diyor sadece. Ben başka güzel bir laf duymadım ki hiç. Anne diyorum nereden yazdın? Otomatik yazıyor oğlum diyor. O kardeşin diyor öğrettim. Nasıl otomatik diyor. Bayağı teşekkür ederim. Olur mu evladım? Bilmem ne falan. Anne diyorum WhatsApp'ın nereden öğrendin? Aa nasıl yani? Ayıp bir şey mi yapıyorum? Annem bir kere Rum'u hiç kullanmaz. Yapıyorum, ediyorum. Salak, 2 HL. Böyle annem böyle yani. Vallahi hep böyledir. Ama bir tane WhatsApp'ı da öğrenmiş. Yakında FaceTime'ı öğrenmeyi düşünüyor ama Samsung var. Aramış beni ağlıyor. Sen kardeşinle nasıl FaceTime'den konuşursun, ben Time'den konuşamıyorum diye. Anne diyorum senin Samsung, bana hemen git al. Sanki bakkaldan ekmek alıyoruz. 3000 lira lan telefon. Bir tane Doğan SLX alır gezeriz yani. Mesela. Öyle düşünmek lazım. Hasan diyor ki abi artık şarkıyı söyleyek mi? <laughs> Tamam dur bir dakika. Bir dakika bir şey daha söyleyeceğim. Hani iniyorum ya havaalanından biniyorum. O böyle o sessiz bir yol var. Sessiz sakin gidiyorsun böyle her yer böyle yeşille kahverengi arası karışık. İnce ince dağlar geçiyor. İnsanlar kendilerini saklamış gibi oralara. Bu memleket var ya hüzünlü bir memleket. Kendinizi boşunuza yırtmayın. Siz duygusal insanlarsınız. Yüreğinizde değişik bir sevgi var. Ben bunu hissediyorum. Bu memleketin en kıymetli parçalarından birisini okumak istiyorum. Şeref duyarım. Okurken de gözümden yaş akarsa çok aldırış etmeyin. Çünkü duygularımı buraya bıraktım. Mağusa Limanı geliyor efendim.
Mağusa liman, limandır liman, aman aman. Mağusa liman, limandır liman. Beni öldüren de yoktur dilim ah. Beni öldüren de yoktur dilim ah. Onlar söylesin. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Bıçak dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.
Mağusa'ya vardı, kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Hadi şimdi kuvvetli, şimdi. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak dayanmaz oldun. Var olun siz, var olun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun, çok naziksiniz.